Önceki videoda özellikle toksik ilişkilerde ortaya çıkan travma bağından bahsetmiştim. İlişkilerimde travma bağı kuruyor olabilir miyim? Bunu sevgiden nasıl ayırt edebilirim gibi soruların yanıtları sizler için de önemliyse bugünkü videoda 8 farklı ipucuna değiniyor olacağım. Bunlardan ilki, kendi değerlerinizi yok sayacak düzeyde partnerinizden yana hareket edersiniz. Bir diğeri, partnerinizden gelen en küçük jest veya nezaket dolu bir davranış için bile aşırı bir minnettarlık duygusu içerisinde olursunuz. Üçüncü olarak partnerinizin her bir isteğine aşırı odaklanma veya hemen her isteğini, ihtiyacını karşılama üzerine çok çaba sarf edersiniz. Bunların yanı sıra partnerinizin istismarcı davranışlarını örtbas etmeye çalışarak veya çeşitli bahaneler üreterek bu davranışları rasyonalize etmeye çalışırsınız. Bunları takiben çevrenizdekilere ilişkinizle ilgili yalanlar söylemeye başlarsınız veya eksik ya da hatalı şekilde aktarımlar yaparsınız. Diğer bir uyarı işareti ise partnerinizle hep aynı fikirde olmanız gerektiği yönünde hareket edersiniz. Onun algısı sizin algınız olmaya başlar. Ne olursa olsun partnerinizden ayrılmayı hayal bile edemezsiniz. Bunun düşüncesi dahi sizi huzursuz eder. Sizi ayrılmaya veya ilişkinizi sonlandırmaya teşvik eden herkesi ise düşman olarak görmeye başlarsınız. İlişkiniz içerisinde bu uyarı işaretlerinden biri veya daha fazlası yer alabilir. Bu noktada hatırlanması gereken bir yer var ki travma bağı sadece romantik ilişkilerde ortaya çıkan bir bağ değil. Yani aile ilişkilerinizde, arkadaşlıklarınızda, çeşitli akrabalıklarınızda ortaya çıkabilir. Yaşamımızın farklı yerlerinde, farklı biçimlerde bizi etkiliyor olabilir. Tam bu noktada önemli olan başkalarından önce kendinize dürüst olmanız. Çünkü bu dürüstlük hazır olduğunuzda ilişkileriniz yerine kendi travma bağınızın sebeplerinize odaklanmanızı sağlar. Ve bu arayış profesyonel bir destekle birlikte yürütüldüğünde ilişkilerinizde kendinizi daha iyi korumanızı ve daha sağlıklı ilişkiler kurmanızı sağlayabilir. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.